Neye geldin lan it?
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Casemiro De Ligt'a verdi, Costacurta, Casemiro, Tchouaméni'den geçti o pas, Mbappe, Kylian Mbappe geliyor, Kylian Toni Kroos'a verdi, Toni Kroos vuracak, Toni Kroos, nasıl bir gol, nasıl bir gol, o nasıl bir vuruş, helal olsun sana Toni. Real Madrid'in efsanesi vurdu, çaktı çaktı. O nasıl bir gol? Çok hızlı bir gol. Evet, golü tekrar tekrar izliyoruz arkadaşlar. Çark. Real Madrid'de çok güzel attı. Toni Kroos tekrar aldı Neymar'a. Neymar'ın pası olmadı. Griezmann. Casemiro aldı Real Madrid'li. Rabiot'a verdi. Olivier Giroud. Faul yaptık De Ligt. De Ligt sakin ol. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olalım. Videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz. Beğenmezseniz like atmayın. Dislike atın o zaman da. Asiktir. Alisson tut lan. Kız mısın oğlum? Alisson tutsana. Antoine Griezmann çakkaldır çukkaldır yani. Avar değildir. Mbappe. Mbappe. Alisson. Çok tehlikeli bir pas Saka'ya. Saka'nın pası Benzema'ya. Bellingham koşuyor. Neymar. O da Benzema'ya. Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema. Olmadı. Olmadı. Fransız. Bir Fransız. Eyfel Fransızları yıkacak bugün. Eyfel'in ışıklarını söndürecek. Karim Benzema. Olmadı Karim. Karim bugün istekli. Fransızları yıkacağım diyor. Kötü bir orta Toni. Costacurta. Neymar. Neymar. Benzema'yı düşündü, olmadı. Toni. Toni. Tekrar Toni. Neymar alamadı. Neymar aldı. Bellingham'a. Bellingham pası Karim Benzema'ya yetişemedi. Offside. Offside arkadaşlar. Offside. Bu maçı alacağız.
Bu maçı almalıyız. Kaleci Megi. Megi'nin pası Hernandez'e. Hernandez, Tchouameni, Giroud. Saka izin vermez. Saka Mbappe'den daha hızlı. Bunu asla unutmayın. Asiktir. Asiktir, bizi iyi kandırdı Mbappe. Namussuz Mbappe. Toni Kroos olmadı. Mbappe geldi. Mbappe koş. Karim Benzema. Sever öyle şeyleri. Karim. Osman Dembele. Alamadık. Osman Dembele geliyor. Osman Dembele sokuldu. Olivier Giroud atamadı. Giroud kaçırdı arkadaşlar. Benzema atmak istiyor. Toni Kroos'un pası Saka'ya. Saka'nın pası Mbappe. Mbappe'nin pası Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema. Eyfel'in ışıklarını söndürüyor. Eyfel'i sallıyor.
Eyfel'in ışıklarını söndürüyor. Eyfel'in ışıklarını söndürüyor.
Eyfel'i yıkıyor Karim Benzema. Karim Benzema. Attı kral, çıldırdı çıldırdı. Fransızlar yıkıldı yıkıldı. Bütün Fransızları yıktı yıktı.
The goal scorer for Galatasaray after 37 minutes is number 17, Karim Benzema.
Karim Benzema. Süper bir gol. Eyfel'in ışıklarını söndürdü.
Karim Benzema. Karim Benzema.
Upamecano. Tchouameni. Giroud. Rabiot. Rabiot bizi geçti. Rabiot bizi geçti. Ama aldık. Griezmann, Rabiot, Giroud, Giroud.
Turkish, arroz pochuchu. <laughs> No, no, no.
Giroud bizi yıkıyor Giroud. Olmadı Giroud. Seni parçalayacağız. Casemiro. Casemiro olmadı. Casemiro Saka. Saka Mbappe. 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 Mbappe Saka koştu. Tekrar. Kim var orada? Olamadı Neymar.
Ama ben senin için dünyayı değişmem.
Açın ortayı. Toni Benzema olmadı.
Upamecano mu? Tchouaméni mi? Kimse orada tuttu. Vay namussuz. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti 2-1. İkinci yarıya geçiyoruz. Adam değiştirmeyeceğim. Karim Benzema hat-trick yapmasını istiyorum. Kante. Mbappe, Mbappe, Mbappe geldi. Mbappe.
Tu troppo. Turkish, arroz pochuchu. <laughs> No, no, no.
Bizde de Mbappe var. Bizde de Mbappe var. Karim Benzema yetişmedi top. Konate. Hernandez, Mbappe, Mbappe geçti. Mbappe, Mbappe. Griezmann. Top öyle onlarda. Almalıyız topu, çıktı. Evet arkadaşlar, haydi bir gol atmamız lazım, artık sıkıldım. Sıkıldıysam çok fazla atarım, bunu unutmayın. Casemiro pası Costacurta, Costa Curta'nın pası Neymar'a, Neymar'ın pası Bellingham'a, Bellingham'ın pası tekrar Neymar. Neymar, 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 Neymar pası olmadı. Tekrar Neymar. Toni Kroos, Toni Kroos, Toni Kroos Casemiro'ya. Casemiro.
The attendance for this match was
Çok kötü ters bir vuruş.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam.
71,898.
Ters bir vuruş Casemiro olmadı.
Substitution in progress.
Kaleci Megan. Megan verdi Konate. Benzema böyle şeyleri sever. Tchouaméni. Mbappe. Mbappe. Orospu Mbappe. Casemiro. Bellingham'a verdi. Bellingham. Bellingham Karim Benzema. Upamecano. İzin vermiyor. Pavard kim? Pavard kim lan? Tırtolar. Aldık bu topu. Toni Kroos. Benzema. Benzema. Karim Benzema. Olmadı. Direklere çarptı, direğe. Nkunku. Mbappe. Mbappe, orospu Mbappe. Yine bizi piç. Oyun kastı. Hasiktir. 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 2-2 olacak. Hasiktir. Olmasın. Hasiktir. Hasiktir. Atamadılar. Atamadılar Fransızlar. Evet arkadaşlar.
Substitutions taking place.
Alisson Becker. Evet arkadaşlar, bu arada efsanede oynuyorum. Yani zorda, en zorda oynuyorum şu anda. Kolay değil yani ha. Yani botlar ama oyunun en zor botu. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema. Karim Benzema. Ey feleşiklerini sallıyor. Ey feleş sallıyor. Karim Benzema. Bir tane daha atsaydı süper olurdu. Bir gole ihtiyacımız var. Hat-trick yapsın. Mbappe'yi gördüler. Orospu Mbappe.
Amına kodum! Amına kodum!
Vurdu. Kızmış herhalde göt.
There will be 3 minutes added time.
Mbappe. Saka'yı gördü. Saka. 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 Nkunku. Nkunku pas mı verir, vurur mu? Nkunku. Nkunku. Yemedik, işte budur. İşte budur. Fransızları yıktık. Bir Fransız. Fransızları yıkıyor. Nkunku. Mbappe'ye verdi. Maç sona erdi. İşte budur arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere diyoruz. Maçın adamı kral. Benzema. Her şey efsane.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. E taşşaklı adam ya.
Amına.